Türkiye haberi 2020'de TRT Haber'den aldı. Sadece ekrandan değil, aynı zamanda tüm dijital mecralardan. 2020'de gündem çok yoğundu. Yangınlar, suikastler, salgın, operasyonlar, depremler, seçimler ve daha nice olay. Haber arayışındaki okurlar güvenilir kaynaklara ihtiyaç duydu. TRT Haber, güvenilir, detaylı içerikleri, grafikleri, interaktifleri, fotoğraf ve videoları, aldatmayan başlıkları, haberi en anlaşılır haliyle aktardığı sosyal medya hesaplarıyla öne çıktı. trthaber.com internet sitesini ziyaret edenlerin sayısında 2019'a göre %95 artış oldu. Sayfa görüntülemede %75 arttı. Mobilden haber takip edenler uygulamayı daha çok indirdi. Artış %126'yı buldu. TRT Haber sosyal medya mecralarında da büyük bir ilgi gördü. Pek çoğunda büyüme lideri oldu. YouTube abone sayısını bir yıl içinde %135 artırmayı başardı. İzleme süreleri de orantılı şekilde %138 arttı. Instagram'da tüm haber kanalları arasında birinci sıradaki hesap TRT Haber oldu. Takipçi artışı bir önceki yıla göre %57'yi buldu. Etkileşim de %66 yükseldi. Okuyucuyu bir linke tıklamasına gerek kalmadan, fotogalerilerde kaybolmadan bulunduğu mecrada bilgilendirmeyi hedefleyen TRT Haber, Twitter takipçi sayısında da %20'lik artış yakaladı. Yıl boyunca sosyal medya hesaplarından en çok video içeriği paylaşan haber kaynağı da yine TRT Haber'di. TRT Haber, televizyon dijital entegrasyonunu sürdürmeye, izleyicisine, okuruna her mecrada güven vermeye 2021'de de devam edecek.